Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraberim. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni ve muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.